Selamünaleyküm cümleten günaydın. Arkadaşlar 7.25 oldu saatler. İzmir çalışmalarına karşınızdayız. Dün İstanbul'u 5'te kaldı bizim. Katıl bölümünde değerlendirmiştik. Güzel de para verdi. Ya Nansio yani gündüz Adana'da da akşam İstanbul'da da yine tek tercihlerimizden yattık. Onun dışında Hürüçan 4 atta vardı. Kaşkar Güzeli 4 at içinde vardı. Alkız favori atımızdı. Nansio gelmedi. Bir sıkıntı yaşadı herhalde. Akkula 2 at da vardı. Orayı zaten 3-6 arasında vermiştik. Son ayakta 4 atta vardı. Sürekli 3 at, 4 at, 2 at bu şekilde önerilerimiz oldu. Ama Nansio kazanmayı başaramadı. Biz de kendimize 5'te kaldık. Yani ben oynamadım ama tabii bazı abilerimize kupon yapıyoruz. 5'te kaldık tek tercihinden. Gündüz Adana'da da bizim yine tek tercihi beklediğimiz koşuyu yapmadı ama ikinci altıya yorum yapmıştık. Gerçi ilk ayakta Ervan Az da tercihlerimiz arasında yoktu. Ya bu aralar altılı bulmanın en zor olduğu dönemler. Bunu da şekilde söyleyebilirim. Daha önce de mesela geçen sene de bu dönemlerde bundan özellikle bahsetmiştim. Şehir değişiklikleri, sorunlar olan atlar, yazın iyi koşamayan atlar kış mevsiminde biraz daha böyle iyi koşular sergiliyorlar. Bunları önceden tahmin etmek, bilmek zor. Böyle bir imkanımız yok. Atın sahibi dahi bilmiyordur belki ama sadece tahmin ediyordur bu dönemlerde iyi koşacak artık bizim atımız diye. Dönem dönem iyi koşan isimler var. O da böyle kanaması falan olan belli sorunlar olan atlar. Bunları çalışmadan bulmak imkansız. Bizim bulacağımız çeşitli bir eşek dediğimiz tarzda bir isimler değiller. Bunları önceden bulmak maalesef imkansız oluyor. Bu aralar fazla yüklenmeye de gelmez açıkçası. Bütçe dahilinde mümkün olduğunca kuponlarımızı yapmaya özen gösterelim. Evet, bugün 8 koşuluk program var. İzmir programında. Güzel bir program var. Yine bir tane tek tercihimiz oldu. Diğer tarafta cazip isimlerden bahsedeceğiz. Anlatacağımız isimler olacak. Onlarla ilgili bilgi vereceğiz. Umarım doğru teki karar verir. Doğru kurguyu yapar. Başarılı olan taraf oluruz. Üçüncü koşuda beraber önerilerime başlayacağım. Abone olup beğendiysek şartlı 3, X1 bir koşu, 4 ve yukarı İngilizler 1600 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Çok süratli bir koşu olacağı da benziyor. 7 numara Michael bağlasan durmaz. 2'de 2 yaptı Özcan Yıldırım da bugün start alacak. Öne düşüp mutlaka sert bir tempo verecektir ön tarafta. Bunun dışında 1 numara Yıldız Tozu, 10 numaralı İnci Fem gibi böyle ayağına seri, hafif seri isimler var. Yakın takip edeceklerdir onu. Michael yanına at geldiğinde bozulan bir isim. Yanına at geldiğinde koşuya küsen bir isim. Bunu her zaman belirtiyorum. Yanına at yaklaştırmamaya çalışacaktır. Bu tempoda gitmeye çalışacaktır. İlk ayak zor bir koşuyla başlıyor. Ben 4 ismi önden vereceğim ama çizgi altından verdiğim ismi de özellikle anlatacağım. Yani çizgi altından vermiş olduğum bir ismi özellikle anlatacağım potansiyelini. Ki biz de bugün abimize kupon yaparken bu ismi özellikle ilk sıradan kupona yazacağız. Çizgi altına verdiğime de pek bakmayalım bu isme. Ben ilk isim olarak burada Yukarıdan aşağı doğru gelirsek 1 numaralı Yıldız Tozu, 2 numaralı Gurme, 3 numaralı Pickerface, 7 numaralı Michael. Bu 4 isim burada anayasa olarak kuponlarda bulunması gerektiğini düşünüyorum. 1, 2, 3, 7 bu 4 isim mutlaka kuponlarda bulunsun ama çizgi altından vereceğim ilk isim olan 9 numaralı Maison Larka mutlaka dikkat edin. Eğer koşacağım derse bu grupta büyük bombaya imza atabilir. Maison Lark bu grupta İnce FM'le bir defa karşılaşıp onu geçmeyi başarmış. Michael'la bir defa karşılaşmış, kazanamamış, şartlı 5 bir koşuymuş o gün. 1.14.74 ile %64 AGF olarak Michael'ın kazandı ki 1200 metrede, yani yakalamak da kolay değildir. 2 boy startta kalıp 1 saniye arkasından gelmiş o zaman için. Son koşmuş olduğu ve bizim de Obrada'yı tek olarak verdiğimiz koşuda da günün AGF'siydi o gün. Bakın dikkat edelim. Mustafa Çiçek'le start almış. Obrada'nın da arkasından diğer atlar pek bir şey vermiyor. Şurada Sivit Hamur hariç ama onun da arası var zaten o gün. Aynı saniye içinde girmeyi başardı 1400'de. Nefesini topladığı takdirde bugün Mustafa Çiçek yerine Muhammed Melih Bilgin de start alacak. Hafif kilosunun da avantajını kullanabilir. Dikkat diyorum, 9 numaralı Mayson Arka ve 6 numaralı D'Artagnan koşuda temenerse 10 yıldızla sonlarda yine güçlü gelebilecek bir isim. 1, 2, 4, 7 burada anayasa olsa da ben 9 numara ısrarla öneririm. 6 numara D'Artagnan'a da dikkat çekebilirim. Dördüncü koşu şartlı 2 X1 bir koşu, 4 bir yukarı Araplar 1900 metre kum pistte koşulacak. Yani burada gruptan farklı bir iki isim var. Bunlardan bir tanesi tabii ki Bombacan. Bugün koşu liderini alacaktır. İyi bir çıkış yapıp dışarıdan doldurup gelip koşu liderini alacaktır. Ayağına hafif seri bir iki isim var ama zannetmiyorum Bombacan'ın temposu çıkacaklarını. Yani çıksalar bile, ekstradan kampçı topu yapsalar bile Bombacan virajdan sonra onları atlaması çok daha kolay olacaktır. Yani burada baktığımız zaman Ildırlı var. Biraz kalite olarak Bombacan'a yakın olan. Bunun dışındaki atların Bombacan'ı geçmesi benim için sürpriz olur. Şartlar sıfırlanmışken şartlı iki bir koşuya deklare olabiliyorken 3 numaralı Bombacan bence burada koşunun kazananı olur diye düşünüyorum. Yani zor da olsa bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. 3 numaralı Bombacan benim için tek. 5. koşu kısa vade 6 özgün koşusu 4 ve yukarı Araplar 1600 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Burada da Doğan Kan koşu liderliğini isteyecekti. Taçsız Kral koşunun liderliğini isteyecekti. Tuncel ön taraflara yakın gidiyor. Bu gidişatta bir koşu olacak ama Taçsız Kral sanırım ki Doğan Kan'la herhangi bir luta girmek yerine Doğan Kan'ı yakın takip etmeyi tercih edecektir. Ona arkadan yakın baskı uygulayacaktır. Virajdan sonra atlayıp da yine eski taktik. Virajdan sonra atlayıp koşuyu çalmaya çalışacaktır.
Zor bir koşu olduğunda düşünüyorum açıkçası. 3 numaralı Taçsız Kral tabii ki benim burada favori hanesine önereceğim bir isim olacak. 4 numaralı Tuncer bana göre ilk rakibi olacaktır. Mustafa Çiçek bugün ilk kez deklar olmuş. Zor kazanıyor. Totosu aldatmasın. Yani Tuncer'in kalitesi zaten ortada. Bu gidişatta da Doğan Kan'la Taçsız Kral'ın ön tarafta biraz böyle luta girdikleri takdirde Tuncer de onlara yakın takip edecek. Burada kazanan taraf olabilir. Bu şanssızlığını kırabilir. 6 numaralı Sinoplu Merve koşunun tek kısrağı olmasına rağmen Özcan Yıldırım'la kazandı, jokey'e dönmüş. Burada başarılı olabilir. Bir de 5 numara Uzun Mehmet'i pencereyi kapatalım. Pencereden de hava kaçmasın. 3, 4, 6, 5 benim buradaki değerlendirmem. Günün 6. koşusu şartlı 5, 4 yaş taraflar 1400 metre kum pistte koşulacak. Burada da Baba Temel koşu liderini alacaktır. Aydın Nefesi öne erken gelebilir. Kozmos öne erken gelebilir. Baba Temel'in arkasına yatabilirler. Bay Taylan da yakın takip etmeyi tercih ediyor. Genelde Baba Temel'in liderliği alacağı garanti. Arkadaki grup zaten 4 at birbirini yakın takip edeceklerdir. Öyle pek uzak farklarla koşulacak bir koşu olmayacak. Çünkü arkadaki atlar da ön grup beklemesi yapmayı seven isimler ve az atlı bir koşu. Burada 4 numaralı Bay Taylan potansiyelli bir isim olduğu aşikar bu grupta. Kazanması normal sonuç olacaktır. Ahmet Çelik'le 2'de 1 yaptı. Jokeri devam ediyor. 5 numaralı Kozmos ile ilgili geçenlerde güzel bir şeyler duymuştuk. Yarış hayatında başladığı ilk koşudan itibaren de bizim takibimizde olan bir isim. Ve 1 numaralı Aydın Nefesi Özcan Yıldırım deklaresiyle benim burada şanslı olabileceğini düşündüğüm isimler 4, 5 ve 1. Bu üç isim bende biraz ön planda. Çay içelim bakalım. Evet, 7. koşu altının 5. ayına geldik. Maiden bir koşu, 4 yaş taraflar 1600 metre kum pistte koşulacak. Burada da bir önceki koşu gibi koşu lideri zar zor alacaktır ama diğer atların içinde çok fazla ön grup atı var. Ön grupta bekleme yapan atlar var. Onu biraz baskı uygulayacaklardır. Mesafe 1600. Şurada bir hafta önce 3 yaşında olan Arap taylar için uzun bir mesafe bana göre. Sürprize de açık olabilir. Bu koşu için dikkat edebiliriz. Zaten Arap atlarından her zaman söylüyorum. Bu sene çok çektik. Sürprize açık. İmkanı olan kapatsın. Öncelikle onu söyleyeyim. Burada imkanı olan 10 atı yazıp kapatsın. Çok daha rahat bir koşu izler. Belli bir sıralama vermek gerekirse 2 numara Kırşahin. Bugün 10 yıldız deklaresi ve Dilbağ takısı var. Ekstradan. Bugüne kadar kulakta koşuyormuş. Bugün Dilbağ takısı almış ekstradan. Onur Yıldız gelmiş Nevzat Avcı'nın yerine. Dikkat edilebilir bu isme. 7 numaralı Nazlı Hilal çalışmalarında görüntüsü güzel. Son çalışması Muharrem Ok yaptırmıştı yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, son çalışmasına Muharrem Ok yaptırmış. Bu isme de dikkat edebiliriz. Daha sonra 5 numaralı Başperi seri ikinciliklerinden sonra burada şanssızlığı kırabilir ki Muhammed Mirbilgin de 9. kez bir yere gelecekler. Kazanamadılar. 3 numaralı Raşit abi Özcan Yıldırım'la, 6 numaralı Altın Zade Sinan Akşın'la yine burada şanslı olabilir. Dışarıda kalan iki isim, birisi 4 numara Zar Zor koşu liderini alacak. Yakın arayla geliyor. O yüzden yakalanacağını düşünüyorum. 1 numara Ateşhan'ı ilk kez kum piste çıkacak. <coughs> Pardon. İlk kez kum piste çıkacak ve 2 aylıkta bir arası var. Bu ismi o yüzden geri plana attım ama gelmez demiyorum. Ben 8, özür dilerim, 7 attan 5'ini bir araya 5'ini yazdım. Az önce 10 at var dedim değil mi? <laughs> 7 numaraya 10 puan vermişler. Kusura bakmayın, böyle göz kararabiliyor. 7 numaraya 10 puan vermişler. Benim gözüm puanlamaya gitti. 7 attan 5'ini ben önerdim. Dileyenler 7 atı tamamını yazıp burada daha rahat bir koşu izleyebilirler. Benim sıralamam 2, 7, 5, 3, 6 şeklinde. Onun dışında diğer iki at da yazılabilir. Böyle göz kaymaları olabiliyor. Şu yanda puanlamalar olmasa daha iyi olacak. Atın numarası yerine puanına gidiyor gözüm. Ben 10 at var dedim orada. Kusura bakmayın. <laughs> 7 at var. Gözüm puanlamaya kaçmış. Evet, günün son koşusu 8. koşu handikap 14. Dişilere ait 4 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum piste koşulacak. Şimdi bir tane tek artık yetmiyor. Çok at yazdığımız için bir tane tek yetmiyor. Şimdi ilk aya 4 at yazdık ama çizgi altına verdiğimiz 2 atta boş atlar olmadığını uzun uzun anlattık. İkinci ayak tekti. Üçüncü aya 4 at önerdik. Üçüncü aya 3 at önerdik. Daha sonraki ayak 7 atın tamamı yazılabilir. Biz 5 at önerdik. Böyle gidince son aya bir tek daha atmak gerekiyor. Maalesef. Gerçi her zaman söylüyorum ya, şablon olarak algılamayın bu söylediklerimizi. Sadece benim değil, hiçbir yorum yapan profesyonel yorumcuların da, biz acemi insanlarız da profesyonel yorum yapanların da yani hiçbir söylediğini şablon olarak direkt algılamayın. İçinden beğenini kazandığınız isimleri değerlendirmeye çalışın. Ön plana çıkarttıklarınız isimleri. Yine de burada ben 3 numara Simla Romans'ın bugün Pavlyuchenko ve Menas gibi ön tarafta gidecek isimlerin yakın takip ettiği takdirde virajdan sonra aldığı liderlikle Mürsel Kayış deklaresi var bugün. Apranti indirimli. Bu koşuyu kazanabileceğini düşünüyorum. 3 numara Simla Romans bir alternatif tek adayı olabilir. Onun dışında handikap 14, dişilere ait bir koşu ve son ayak. Burada daha farklı bir at gelirse niye geldin, nereden geldin gibi sorular sormuyoruz tabi ata. 9 numaralı Golden Fairy Ali Yıldız'la ve 5 numaralı My Girl ise Muhammed Mirbilgin'den yine burada şanslı gördüğüm isimler. 3 numara tek olarak değerlendirilebilir. 9 ve 5 ciddi rakip olacaktır. Bunun dışında her zamanki gibi hiç ummadık veya beklemedik bir çalışma falan derece göstermeyen bir atın da geldiği bir koşuyla karşımıza çıkabilir. Benim için 3-9-5 biraz daha ön planda. Diğer programı da katıl bölümde değerlendireceğim. Hepinize bol şanslar diliyorum.